ishq ka rang safed.
Niçin hep bu kadar sinirlisin?
Önemli değil Dhaani. Yapacak bir şey yok. Raca'nın artık burada olduğunu kabul etmeliyiz. Dhaani, sadece orada sana söylediklerim için üzgünüm, tamam mı? Seni kırmayı hiç istememiştim. Tek söylediğim biraz zamana ihtiyacım var. Evlilik sorumluluk isteyen bir şey. Ben de bunu öğrenmek zorundayım.
Seni anlıyorum. Beni merak etme. Üzme kendini. Söylediklerini beni incitmedin.
Emin misin?
Evet.
O pisliğin yüzüne bakmak bile ızdırap benim için. Öyle bir şey yapmalıyız ki arkasına bakmadan gitmek zorunda kalsın.
Viplav, her şeyin vakti zamanı var. Oraya kadar sabırlı olmalısın. Çünkü şimdi bunun için doğru zaman değil. Biliyorsun. Şalu Raca'yı tüm kalbiyle seviyor. Dahası ailede herkes ondan memnun. Ona karşı olan ikimiz varız sadece. Bir şey yapacak olursak herkes karşımızda yer alır. O yüzden sabırlı ol. Her şeyin zamanı var. Ben Raca'yı tanırım. Onun iki zayıf noktası var. Biri para, öteki kadınlar. Biz de bunları ona karşı kullanmak zorundayız.
Haklısın Dhaani.
O ikisi çok kurnaz. Beni kovmak için fırsat kolluyorlar.
Raca? Kim seni rahatsız ediyor?
Aa, önemli değil anne. Telefon şirketi gece gündüz arayıp sürekli rahatsız ediyor. Size şu paketi verelim, bu paketi verelim. Bugün çıldırdım. Ağzıma geleni söyledim. Sanırım beni artık bir daha aramazlar. Bu arada anne, aslına bakarsan canım hala sıkkın.
Neden? Ne oldu ki?
Şey, ya, Dhaani yenge ve Viplav abi odalarını bize verdi. Ne bileyim, bana yanlış geliyor. Ben sadece odalarını çok beğendiğimi söylemiştim. Yengem ne düşündü bilmiyorum ama.
Ben şaşırmadım. O bunu hep yapar. Hı. Bu evde yeni biri olduğu için. Haliyle herkese şirin görünmek için her fırsatı kullanıyor işte. Ama hayır. Babam ve annem onu kabul etmiş olabilir. Ama Kanak Tripathi asla. Asla.
Anlıyorum. İzninle sana bir şey söyleyebilir miyim? Bana kalırsa anne, o bu eve layık biri değil. Demek istediğim bir yanda bütün Banaras'ın gözbebeği ünlü Tripathi ailesi, öte yanda da o dul. Öyle olmasa rüyasında girerdi bu aileye.
Orası öyle. Kısmetli olduğu doğru.
Sen hiç merak etme anne. Bu çok uzun soluklu olmayacak.
Dhaani gelin, görümcen için odanızdan vazgeçmeni büyük bir takdirle karşıladım. Onu çok mutlu ettin. Ne biliyor musun canım, evlilik böyle bir şey işte. Büyük mutluluklar için küçük şeylerden vazgeçmeyi bilmek önemli. Gerçekten seni çok takdir ettim. Ben de bu olgunluğun için seni küçük bir hediye ile ödüllendirmek istiyorum. Bu senin.
İhtiyar iyice aklını kaçırdı. Şuraya bak. Düşmana sevgi gösterisinde bulunuyor.
Berhudar ol canım.
Canım, sana kocanla mutlu bir hayat diliyorum. Her zaman omuz omuza olun. Bir ömür birbirinizden güç alın. Birbirinize olan sevginiz daim olsun. Hep böyle mutlu olun.
Baba anneciğim. Ne?
<laughs>
Canlarım. Bana sabret diyor. Nasıl sabredeyim? Bir şey yapmadan durursam gerçeği onlara gösteremem ki.
Eşyalarımı taşırken ojemi burada unutmuşum. Onu almaya geldim.
Şalu bekle biraz. Konuşmak istiyorum.
Abi lütfen. Üstüme gelme, olur mu? Canım yeterince sıkkın.
Beni bir kere dinle. Ne zamandır hayatındayım ben? yirmi dört yıl. Onu ne zamandır tanıyorsun? Daha dün tanıdığım biri için beni elinin tersiyle itecek misin? Beni böyle silecek misin? Yapmak istediğin bu mu? Bana hiç mi güvenmiyorsun? Bak, bugün bana güvenmiyor olabilirsin. Ama bir gün bunu sana ispat edeceğim. Vakti geldiğinde kim haklı göreceksin. Ve tek korkum... Umarım çok geç olmadan anlarsın Şalu.
Şalu, kayınvalidenle teyzen nerede?
Bir iş için dışarı çıkmaları gerekti.
Tamam. Otursana kızım.
Böyle iyiyim.
Ayakta kalma gelin, otur.
Hayır baba, gerek yok.
Raca ve Şalu'nun evliliği için Banaras'ta çok büyük bir kutlama yemeği vermeye karar verdim. Bu vesileyle sevgili torunum Şalu'yu Raca oğlumuzla evlendirdiğimizi bütün Banaras halkı öğrenmiş olacak ve mutluluğumuzu paylaşacaklar.
Vay canına büyük baba, gerçekten çok iyi düşünmüşsün. Öyle değil mi Raca?
Sen ne dersin Viplav?
Aa, Dhaani, sen ne düşünüyorsun?
Ne? Neden ona soruyorsun? Babamın dediğini duydun. Kimin ne düşündüğü önemli değil. Babam öyle dediyse konu kapanmıştır. Bu evde son sözü babam söyler. Anladın mı?
Büyük babam bana fikrimi sorduğu için anne, ben de Dani'ye sormak istedim. Bunda kızacak bir şey yok. Bu evde herkes fikrini özgürce söyleyebilir.
Viplav oğlum doğru söylüyor büyük gelin. Dhaani canım sen ne diyorsun?
Büyük baba, ben en doğru kararı verdiğimize inanıyorum. Bana fikrimi sordunuz. Bu kararınızı destekliyorum. Herkes biz dullara tepeden bakarken, bize cüzdanlı muamelesi yaparken, siz o gün yere düşen kaseyi benim elimden kabul ettiniz. Büyük baba, ben o günü hayatım boyunca unutmayacağım. Bugün de beni gelin olarak ailenize kabul ettiniz. Yaşadığım sürece size hep minnet duyacağım. Bence bu yemeğe Banaras halkını da davet edin. Özellikle de fakir yoksul insanları. Bir gün içinde olsa hepsinin karnını doyurmuş olursunuz. Buna ihtiyaçları var. Eminim hepsi sizin için dua edecektir. Siz varlıklı bir insansınız. Buna gücünüz var büyük baba.
Gerçekten. Bu çok iyi bir fikir büyük baba. Ben de Dani'nin düşüncesini paylaşıyorum.
Küçük gelin, sen bilmiyor olabilirsin ama biz ne zaman Banaras'ta yemek versek fakirleri de unutmayız. Onların da karınlarını doyururuz. Tabii ki bu defa da unutmayız.
Büyük baba, sözünü ettiğin şey kalan yemekler. Çoğu bunu gururuna yediremiyor. Dhaani çok haklı bence. Zenginleri doyurmaktansa fakirleri doyurmak çok daha önemli. Hem onların duası, eminim, çok daha samimi olacaktır.
Büyük baba, yanlış bir şey söylediysem lütfen beni affedin. Sizi gücendirdiysem tüm kalbimle özür dilerim.
Bu ziyafeti vereceğiz. Ben Dhaani ve Viplav'ın görüşüne katılıyorum. Haklısınız.
Bu defa her şey farklı olacak. Yemeğe zenginleri davet etmeyeceğiz. Sadece fakirlere yemek dağıtacağız. Karınlarını doyurmakla kalmayacak, onlara üst baş da vereceğiz. Bana doğru yolu gösterdin küçük gelin. Ama önce ben bana düşeni yapmalıyım. Bugünü oruç tutarak geçireceğim. Sadece su içeceğim. Berhudar ol.
Farkında mısın Viplav? Büyük babam bir karar verdi. Yemekte herkese Şalu ve Raca'nın evlendiğini ilan edecek.
Evet, farkındayım. Ve ben eminim. Bu Raca'nın fikriydi. Bilmiyorum ama bunun altında bir sebep olmalı.
Şalu ile evlendiği bilinsin istiyor. Bu elini rahatlatacak.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Şalu ile evlenmesini engelleyemedik. Ama planını bir şekilde baltalamayı başardık. Senin sayende Dhaani. Teşekkür ederim.
Yapman gereken bir şey var, bekle. Al bunu.
Benim için bir zevktir ama önce söyle bana, nereye gidiyorsun sen?
Mabede.
Tahmin etmiştim.
Tamam, ben gidiyorum.
E, dur dur biraz. Acelen ne? İster mabede git, ister sığınma evine, kuralı biliyorsun. Yalnız gidemezsin. Seni ben bırakırım.
Hayır, bugün annenle gideceğim Viplav. Bu bir ilk. İlk kez ona eşlik etmemi istedi.
Ne? <laughs> İşte benim akıllı karım. Benim güzel sevgili Danim. Kafasını kullandığı zaman hiç kimseye söyleyecek söz bırakmıyor. Herkesi avucuna alıyor. Yine de tedbirli ol. Annem sana kötü davranırsa ya da yanlış bir şey yapmaya kalkarsa, herkes fikrini özgürce dile getirmeli. Edeple, düzgün bir lisanla. O orada senin yaptığın buydu. İyi misin?
Evet, iyiyim. Sen beni düşünme. Bir şey olmayacak.
Gidelim mi anne?
Eminim bugün çok mutlusundur, değil mi? Babama düşünceni kabul ettirmeyi başardın. Bize karşı kazandın.
Anne, mesele kazanıp kaybetmek değil ki. Fakir insanların karnı doyacak, temiz kıyafetlere sahip olacak. Bundan güzel ne olabilir ki?
Evet, haklısın. Fakirlere yardım etmek iyi bir şey. Doyurmak, kıyafeti olmayanları giydirmek. Ama bu başka yolla da yapılabilirdi. Burada belki bin kişiden bahsediyoruz. Onca insanı yedirip içirmek kolay sanıyorsan sana tekrar düşünmeni öneririm. Ve Dhaani, sen bu ailenin gelinisin değil mi? Ben diyorum ki bu fikri sen ortaya attığına göre yemeklerini de pekala sen pişirebilirsin. Bunu yapabilir misin? Bir fakir için yemek yapabileceğini düşünüyor musun? Ne oldu? Dilini mi yuttun yoksa? Ha? Niçin sustun? Verecek bir cevabın yok mu? İş atıp tutmaya gelince kolay tabii. Fakirler için bir şey yapalım, onları yedirip içirelim, ihtiyacı olanları giydirelim. Ama iş ciddiye bindiğinde başka. Herkes o vakit kaçacak yer arıyor, değil mi? Görüyorsun. Sen artık bir eşsin. Ama gelin olmak zordur işte. Eş olmak kolay. Birkaç adeti yerine getirirsin, olur biter. Ama gelin olmak başkadır. Ciddi bir sınavdır. Hı? Şimdi söyle. Bu sınavı verebilecek misin? Evinin onurunu korumaya hazır mısın? Söylesene. Niçin susuyorsun? Ne oldu?
Ben hazırım. Bununla bana ilk defa bir iş verdiniz. Bu sorumluluğu üstleniyorum. Endişe etmeyin. Bin kişilik yemek hazırlayacağım.
Huh! Merhaba Dhaani.
Sana tatlı getirdim.
Yedir o zaman.
Viplav.
Viplav ne?
Bu hiç hoş değil. Annenin yüzüne bile bakmadın. Onu görmezden geldin.
Çünkü annemin sana sürekli zorluk çıkarmasından hoşlanmıyorum. Annem de bununla beni ne kadar incittiğini anlasın istiyorum.
Ama Viplav bence yavaş yavaş öfkesi azalıyor. Bugün bana büyük bir sorumluluk verdi.
Neymiş o?
Büyük babanın vereceği yemek.
Evet.
Annen benden bin kişi için hazırlık yapmamı istedi.
Sen de kabul ettin.
Evet.
Ah benim saf karım. Bin kişi için yemek hazırlamak kolay mı? Bunu çocuk oyuncağı mı sanıyorsun yoksa?
Ben bu göreve hazırım. Annene söz verdim. Üstelik burada ailemizin iyiliği söz konusu. Niçin yapmayayım?
Peki bunu hiç düşündün mü Dhaani? Söylesene. Raca niçin büyük babamdan böyle bir açıklama yapmasını istedi?
Bunu Raca ile konuşacak mıyız?
O sahtekarla konuşmanın bir anlamı yok. Bu onu sadece yüreklendirir. Ama yine de bir kere konuşayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.